Diyene girebilir. Hiç müsait yani. Bak şimdi ekmeği aldım böyle. Bu ekmek şey, mayalı ekmek bak. Bak bir dakika göstereyim şöyle. Bunu böyle yaptım. Of. Bak şimdi.
Atma beri gel.
Ah. Ay yaşa be. Ha.
Nasıl tatlı bak götürüyor.
Tamam.
Gönderi gönderi aşağı sağlam.
Allah'ım cahili bana çatalla yemek yemeyi öğretiyor. Lan ben şefim lan. Ben 5 sene eğitmenlik yapmışım. Sömer şef, Danilo şef benden eğitim almış adam.
Duymasın da adamla küfür eder.
Lan kim duyarsa duysun ha. Kim duyarsa duysun. Kimmiş Danilo şef? Kimmiş Sömer şef?
Ya.
Burada Süleyman şef var. Sarranslı var. Allah Allah. Ay maşallah be. Ay maşallah be. Bak. Delirdi yine kedi. Kedi de deli abi. Benim gibi kedi de deli. Bak şimdi oradaki bir tane şeyi bak. Niye? Kızım kudurdun mu ya? He? Var mı kudurukluk babam sende? He? Babam.
Sahibinde var da görüntülü olmaz mı?
Kime çektin? Kudurukluğun bana mı çıktı ağabeyisinin? He ağabeyisinin. Bak o şimdi miskede bakacak bak. Bak. Heh.
Bak o kedi topunla oynuyor. Top almak lazım.
Hangi kedi?
Bunun da var topu.
Büyük istiyor.
Günaydın, günaydın. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Günümüz aydın olsun efendim. Yeşim abla köpeğe de getireceğim mi?
Ne oldu o top?
Hayır hayır sakın köpeğe verme.
O topla ne oldu ya?
Kedi rahat bırakmaz.
Çöpe gitti herhalde.
Bilecik biberiymiş.
Ona yanaştı da istiyor.
O diyor benim ilacımı içtin, sen diyorsun benim ilacımı içtin. Hangi insan hangisinin ilacını içiyor?
Ben biraz bitti yok.
Bak ne diyor, benim ilacımı içti diyor.
Daha şunu içemiyorum.
Doğru mu? Sen bunun ilacını mı içiyorsun?
He?
Hanımefendi ilacını mı içiyorsun sen? Bu ilaçlardan sen içiyor musun?
Benzemiyor.
Bundan aldın mı hiç ilaç? Bunun çantasını aldı diyor.
Yok. He?
Aldı diyor, benim çantamdan ilaç almış diyor.
Hayır. Benimkine hiç benzemiyor.
Allah Allah.
Bunun ayarları bozuk.
Baba bak bunlar kadın ilacı ha, sakın içeyim içeyim deme. Vallahi saçın başın kalmaz.
Ya ben Allah'ım yarabbim.
Tüyün müyün kalmaz. Vallahi tüysüz tavuk gibi olsun. Hormon ilacı bunlar, hormon.
Benim ne içtim lazım bilmediğim ilacı yutacağım.
Aman baba. Yırtar mırtar da bir yerimizi vırtar baba. Sakın yapma baba. Ya durduramıyorum anne, bir ekmeği yedirttirdin ya bana ya. Ya ben kendime zayıflayacağım dedim ya. Ya götüm göbeğim memem çıkmış ya. Sallanıyor, geçen vakaya gidiyorum, yemin ediyorum mememin sallanmasını ben hissediyorum ya. Lop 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 gidiyorum ya. Yapma böyle, gözünü seveyim ya. Bana mayalı ekmek falan yapma artık anne. Ben ekmek yemek istemiyorum. Lastik gibi olduk be.
Ay yaşa be!
Adam ya. Adam King Cobra ya.
Dikkat edin, ben yiyince aynı onun gibi bağırayım, bak bana ne yapıyor. Ha. Dikkat edin.
Sen ondan daha çok bağlısın.
Ya Arzu nasıl zayıflamış ya.
Çünkü benimki batıyor.
Aa,
Aa.
çok mu zayıflamış Arzu?
Bunun gibi.
Kocasıyla aynı olmuş. Eyvah eyvah.
O gelen karı kimidi kız?
O da misafir.
O da misal.
O da zayıf. Şey mi? Ha Kurtköy'ündeki.
Aleykümselam.
Niye geldi, niye gitti? Ha çarşıya gitti.
Kral öyle fazla yemez baba.
Ay yaşa be! Gönderi gönderi be!
Oh. Oh. Baba yiyemiyorsun artık. Sığınamıyor. Baba sığınamıyor baba. Baba çok güzel baba. Ama la adam ne demiş? Karının biri. Dişin kesiyorken yiyeceksin. Yakışıyorken yiyeceksin. Al.
Çok. Yok, ikisi de bak.
Allah'ım yarabbim. Ankara yolundan mı aldı bilmiyorum ki. Var bir karışıklık ya.
Kimden aldı bilmiyorum ki bu. Doğumlarda bir yan masayla gitti. Başka yok. Onlarda bir kıyıdan köşeden aldı mı?
Hoşuna gidiyor. Terbiyesiz ya.
Adam bile geçmişiz. Doğumda oralara gitmişiz. Nereye gittin? Tarla malla yanı he? He? <laughs> Ya kral ya.
Karının 9 nefsi, erkeğin 5 nefsi.
Kadının 9 tane mi varmış?
Dokuzunda buldu buldu, bulamadı. Karabaldıcan salatalık. Başka türlü şey demez. İmkanı yok. O da Allah'ın vergisi. Bunların sinirleri batar, batar.
Allah belanı versin senin. Utanmıyor mu? Yüzün yok mu işte? Kaç yaşındasın terbiyesiz.
36, 36, 36,
Allah'ın nimetine. Utanmıyor mu? Puh! Şu söylediğin laf nasıl bir laf biliyor musun?
36,
Bir kere ağzına kuvveti karılaşını.
36.
Terbiyesiz. Sen kendi yaptıklarını mı sanıyorsun başkalarını? Puh!
Ay Kur'an çarpsın yemin ediyorum gözümde yaş.
Onu da kimdirdi biliyor musun? Rahmetli şey vardı ya, Yeni Mahalle'de Kaya Mustafa vardı ya.
Vallahi senin lafın.
Ha, kayamızdı ha.
Bilirsin ya.
Yok bilmiyorum.
O söylerdi.
Hep senin laf, senin aklın. Çünkü senin fikrin zikrin var.
Bu. Fazıl.
Ha.
Fazıl. O müteahhit neydi onun adı?
Of yemin ediyorum başım ağrı girdi.
Bunlar üçü bir araya geldi mi karıdan kızdan konuşurlardı. Ben de gülmekten patlardım.
Ne diyorlardı? Ne diyorlardı baba?
Utanmıyorum bak bak terbiyesiz. Ne diyorlar adama? Ya, bu dövüş, sağır dövüş. Sen de onun lafını niye satıyorsun?
Ama biraz öğrenmediğim şeyler var. Onları öğrenmek istiyorum.
Terbiyesiz ya.
Babam nasihat veriyor. Ben karabaldıcan nereden bileyim?
Ankara yolunda almış herhalde.
Allah Allah. Abi YouTube'a atacağım bu videoyu. Mutlaka izleyin. Bunu video çekiyor şu anda. Harbiden. <laughs> Ay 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 ay. Ah. Ah. Öldüm ya. Vallahi öldüm ya. Aleykümselam Sado. Ulan canım akşama kadar gülerim bunu ya.
Pislik, terbiyesiz ya.
Ulan dokuzunu.
Tanıma yüzüne sıçmışlar.
Dokuzunu bulamaz hadi.
Git. Mikroplar. Allah belanızı vermesin.
Gitme, nereye gidiyorsun? Gitme.
Ya işim var benim, işim.
Bağırma bir dakika. Daha Hasan yatıyormuş ki.
Bak görüyor musun? Deminden bağırana niye ses etmiyordu?
Delikçi Hasan yatıyormuş delikçi. Adam dün delik dermiş. Yatıyormuş, bırak.
Şuramdaki yara şişti bayağı ya.
Yatıyormuş da daha gelmiyor da. Of. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Sigortanın taktı mu?
Bitmez.
Yok. Orada takınamıyor orada. Gideceksin sigortaya yeniden yalan söylediniz bana diyeceğim.
O orada diyor, orada diyor. Ben bilmiyorum ki.